Ben bütün kolları kıracağım abi, bakalım ne olacak. Vikingli buraları patlatacak. Patlattı.
Yazık lan. Şu tavşana bak, yukarı çıkmaya çalışıyor. Lan yazık dedim, adama bak, çıktı yukarı.
Lan yazık günah lan, aşağı in.
Ulan Ozan bana vurma, bir bırak beni, bırak beni. Hep şu silahları alacağım zaman sen bana denk geliyorsun. O zaman bunu hak ettiniz.
Lan kapıları tutun. Öldük ya. Oha gökten ben yüksel. Aha tatlı köy mü gidiyor? Hayır. Baba var. Lan Viking milleti kurtarıyor. Abi sen niye bayılıyorsun? Benim muz bile niye uçuyor?
Şekerim düşüyor.
Vikingliği bayılttım abi.
Çok iyi.
Tahtalı köye de gitti.
Bu tavşanı tekmeleyeceğim ben de. Abi tekme atıyorum, hiçbir işe yaramıyor.
Ama o balık nasıl gitti ben sadece onu düşündüm. Çok saçma balık gitti. Aha bir ve iki. Tabii tavşan gelmezse. Tavşan gelemeye gibi duruyor. Geldi.
Oğlum o tavşan geri dönüşlerin tavşanı.
Aç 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 kapıyı aç. Onlarda bu arada şey var. Dikkat et abi. Kırıldı onların şeyi. Ya çok yaklaşmadı onlar. Abi öldün.
Yapacak bir şey yok. Bomba
Aa tavşan keşke bayıltsaydım. Abi belki dönüp tavşan küt diye vurup tavşan uçurdu. Ne? Ateşi
bombayı yanıma attılar.
Viking beni öldürdü. Zekilermiş abi ne? Ya ben de silah kullanamıyorum. Gelen geçen bana vuruyor ya. Şimdi sol Allah cezanı vermesin. Lan bir de yanıma yolluyorlar beni döven adamı. Silahımı alabilir miyim? Şu silahı bir elime alayım ben ya.
Şu aradan bir kişi zaten buz yapamazsan bir kendime laf atacaktım. Abi sen şimdi dışarıda seni buz yaparım.
Çıkamıyorum ya.
Abi şu köşelerden çıkacaksın. Oralardan değil de oralardan iyi zıplarsan çıkabilirsin de. Orası bu arada bu orası kırılırsa sen hayatta kalırsın. Kalabilirsin belki hayatta abi. Topluca gittik.
Kazandık mı?
Evet.
Yeah. Hileyle, hurdayla.
Lan hileci.
Tekrar seçimi kazan. Ulan.
Hileci. Dövün beyler.
Ona oynamayı bıraktım o zaman. Ne yapıyorsan yap. Bıraktım oynamayı. Taşı beni öyle. Kalkmayacağım orada. Yatacağım böyle.
Hileci ölmüş. üç yüz Sparta Q tekme vuracağım sana. Daha ayağa kalkamıyorum ben.
Oh ne oldu bana ya? Şekerim düşmüş. O.
Fark ettim.
Oha, açılma hareketleri. Orada bir silah var. Oy.
Ha Erdi abi.
Sana mı vurdum? Oğlum şu silahın üstünden çıksanıza.
Abi yeni adamlar katıldı.
Oğlum onlar nereden? Şu tavşan var ya.
Lanetmiş. Ben başkasının koluna kaydım. Birine kaydım aslında. Ölmesen daha iyi derken biz de kaldık.
Balık attılar bana ya.
Uy.
Bana balık attılar.
Tamam tamam biz kazandık.
Kürek var. Ama şey aldı, Viking aldı. Kaç.
İkinci tehlike bu arada.
Oğlum küreği kaldıramıyor lan. Bak bak tavşan A F K taklidi yapıyor. Kaldırıyormuş o zaman küreği. Bana çok kötü vurdu.
Lan sahtekar alıcı taş.
Baba baba beni atacak.
Abi şu nereye gideceğiz?
Gitme gel buraya. Gitme gel buraya. Git. Hayır Ozan seni bırakamam.
Abi o çocuğu da dövdü. Tut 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 tut.
Yukarı kaldırıyorum. Oğlum seni tutuyorum yanlış.
Ben seni tutuyorum abi. Bırak bırak. Havada üç yüz altmış yaptım.
Abi bu adamda niye Allah kürek var?
Ya şu oyunun başından beri ben de, ben de onu diyecektim. Sen ne yapıyorsun ha? Çıkmak ister misin küçük çocuk? Lan.
Abi orada kal, orada kal.
Adam, adamın kafasını tutuyorum. Adam, adam bay- adam düşerse ikimiz de ölürüz. Adam beni tutuyor.
Ben de öldüm ya. Herkes mi öldü? Kim kazandı?
Ya ya o yeşilli benden sonra mı gitti? Şu şu. Şu var ya şu.
Timsah mı? Bu kalemun mu?
Timsah.
Sen nesin lan?
Artık çok sinirlendim. Hep kollarının hepsini kıracağım.
Abi bu niye her silah alıyor? Dur ya. Şu Viking'le konuşayım ben. Bir çıkın önümden. Oğlum artık çağlar değişti lan. Altın çağa girdik. Gel lan buraya. Allah dövdüler. Gel lan buraya.
Hayır kim, kimin o ne giymiş bu gerizekalı köpek? Bu arada gerçekten köpek, hakaret etmiyorum. Karakteri köpek yani. Karakteri daha az hakaret etmiş gibi.
Karakteri köpek. Ben gidiyorum lan. Ulan karakteri köpeğe atacağım diye ben gittim ya.
Ben gidiyorum ya. Oo, teknoloji.
Ayağa kaydırdım Viking'in.
Teknoloji.
Teknoloji de gitti galiba, evet.
Bak şimdi. Şeylerini oraya at bak. Kollar var ya, oraya at. Oralara gelecekler zaten. Oralara muz at. Düşsünler. Maviler kazanmasın yeter.
Bir de yeşile.
Ama diğerlerinde de hiçbir şey yok ya. Umut yok yani. Köpekte hiç umudum yok.
Hangisi?
Karakteri <laughs> köpek ama.
<laughs>
Bak sıfır umudum var ya. Bak hareketlere bak.
Abi sen kertenkeleye bak.
Oğlum o sen o o bak. Adam muza basıyor düşmüyor. Gördün mü?
Ulan ne kertenkele bak. Bak taktiği izle, rüzgara kapılmayacak. Bak bak bak, gördün mü? Tenis sopasıyla şey yapıyor.
Oğlum yüzüyor lan bu.
<laughs> Rüzgar deliyor.
Oğlum ona, ona balık at, ona balık at. Maviler kazandı galiba.
Adam rüzgarı deliyor. Ben de bu arada bayağı şey birikmişti. Gülmekten oynayamadım ya.
Pardon pardon özür dilerim.
Ben kediyi kalkan olarak kullanacağım. Ulan kediyi kalkan olarak kullanayım dedim. Takım arkadaşı geldi bana.
Oğlum ya.
Gittin mi abi?
Dinozor kamikaze yaptı ya.
Tamam ben mavileri o zaman öldürürüm. Oyun su uzasın. Sen öl lan. Sen ölmeye, yaşamaya hakkın yok oğlum. Kediler biz dostuz.
Mavi arkada bak. Mavi arkada yaşıyor.
Nasıl yaşıyor?
Tavşan yaşıyor, ölme sakın. Tavşan yaşıyor, ölme sakın. Ha gitmiş gitmiş. Tamam.
Lan senin ne işin var? Bu köpeğin ismi neydi abi?
<laughs> Karakteri köpek olan köpek. Ulan oraya bir sürü şey geliyor bu arada. Sabit durma oğlum. Oğlum bu nasıl bir kin? Ozan kolu çek, ölme boş yere.
Adam patlayacak lan.
Köpek gitti ya. Vay Ozan karakter rakibini korudu. Ve kaybettik. Ah lan.
Kafamı sürttüm. Kafam bayıldım bu arada. Oğlum artık kimseye acımak yok.
Ozan ben öldüm, benden bir şey bekleme. <laughs> Çok saçma öldüm bu arada. Hızımı alamadım, aşağıya düştüm.
Kan vavaşı.
Seni bayıltacak.
Ya Lollipopsuz ya.
Oo bak adama bak. Öbürü de indiriyor.
Kahpelikler dönüyor burada. <laughs> Fark ettim yine bayıldım.
Öbürü de kolu indiriyor.
Lan kertenkele oğlum bitir oğlum sen. Senin dövüşün yok bunda. Bekleyin bekleyin. Bak bir de beni tutup çekmeye geri içeri sokmaya çalışıyor. Ben bunları yer miyim kertenkele? Kedi sen git lan, senin ne işin var? Sen eve git.
Oğlum kedi oyunda mıydı?
Sen eve git lan.
Oyunun her, her başında
Lan götümü tuttu.
kedi comeback atacak bak.
Lan kedi bırak beni. Kaldır kaldır kaldır. Kaldır. Gö göster kas koslarını. Koslarını. Helal size. Helal beyler. Helal olsun. Helal hoş olsun. Helal hoş olsun. Nerede? Hoppa buradaymış. Uy.